Ayrılmayalım sensiz geçen.
Şöhret olmadan önce ünlülerin orkestralarında yıllarca keman çaldı.
Ferda benim çocuğum, evladım gibidir. Arkamda keman çalarken şimdi karşımda benden şarkı söylüyor.
Başarıları felaketler ve talihsizliklerle gölgelendi.
Ya ben 99'da albüm yaptım. Yani 99'da. İşte montajladık. Saat sabah 3'te geldik, deprem oldu. Ve ertesi gün her yerde billboard vardı mesela. İşte o Yaralıyım albümü. Sonra işte yeni bir projeye girmiştim. Bizim Çılgınlar Kulübü'nün haricinde tek kişilik. O zaman da virüs patladı tam bir toplantı zamanı. Onun için ben de bir iş yapmayın yani. Tuhaf şeyler patlıyor olabilir.
Üzülme, Sonuna Kadar ve Yaralıyım gibi şarkılarla 90'lı yıllara damga vurdu. Güçlü sesi, kendine has tarzı, yaşadığı aşklar ve eğlenceli mizah anlayışıyla zamanının önde gelen isimlerinden biri oldu.
İyi günler diliyorum size.
O zaman sana veda.
Çok memnun oldum. <laughs> Aylar geçse de yıllar.
Ferda Anıl Yarkın, Kamuran Bey ve Güngör Hanım'ın oğlu olarak 1970 yılında Çanakkale'de doğdu. Babası hem sanatçı hem de bir astsubaydı. İki abisi gibi o da müzikle iç içe büyüdü. İlkokul zamanlarında müzikle geçen yılların ardından İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuarı keman bölümünü bitirdi. Amacı şarkılar söylemek değil, besteler yapmaktı. Bu amaçla çıkmıştı yola. Çok iyi de enstrümanlar çalıyordu. Ancak kader onu sahnenin önüne atacak ve sesiyle 90'lı yıllarda fırtınalar estirecekti. Sahneye çıkış hikayesini Günaydın'a verdiği röportajında şöyle anlattı Ferda Anıl Yarkın. Konservatuvar okurken Ferda şarkın var mı diye beste isterlerdi benden. Ben de rahmetli Onno Tunç'a gittim. Giderken yanıma bir demo kaseti aldım. Rahmetli kaseti çalıp sesimi duyunca çok güzel okuyor bu çocuk dedi. Benim okuduğumu bilmediği için ben okuyorum bunları dedim. O da sen okumazsın, sen arabesk söylersin, oku da duyalım dedi. Orada canlı okuyunca sen şarkıcı olacaksın çünkü acayip bir sesin var dedi. Tabii Onno Tunç dediği zaman iş bitmiştir. O zamana kadar pek çok yapımcı söylemişti ama niyet etmemiştim. Bana tam albüm yapacakken maalesef Onno Tunç'u uçak kazasında kaybettik. Ancak o söylediği için işin yorumculuk tarafına geçtim. Ferda Anıl Yarkın 1993'te Aşkın Yetmez albümünü çıkardı. Ardından gelen Sonuna Kadar albümüyle adeta piyasanın içinden geçti. Şarkıları dillere dolandı. Konserlerine on binlerce insan geldi. 1999'da Unuttum Sanma albümünü çıkardı. Fakat albümün çıkış günü 17 Ağustos depremine denk gelince albüm gereken ilgiyi görmedi. İlk klibi Yaralıyım televizyonda dönmeye başlamıştı ki aynı gün gece yarısı deprem oldu. O günlerde en son hatırlanacak şey müzikti. Ferda Anıl da felaketin etkisiyle durgunluk dönemine girdi. Ekonomik krizler, piyasanın kötü yönetilişi ve felaketler derken Ferda Anıl'ın müziğe dönüş süresi bir hayli uzadı. Yorumlarıyla ortaya çıkmasa da birçok bestesi ünlü sanatçılar tarafından okunmaya devam etti. Cengiz Kurtoğlu, İbrahim Tatlıses, Nilüfer ve Mustafa Sandal gibi isimler onun şarkılarını seslendirdi. Yazdığı birçok şarkı hit oldu.
Ferda Anıl kendini mikrofon başında görmeye hazır hissettiğinde Seyhan Müzik'le anlaştı ve 7 yıllık aranın ardından 2006'da Ayrılmayalım albümünü piyasaya sürdü. 2007'de Şarkı Söylemek Lazım isimli yarışma programında Helin Avşar'ın koçluğunu yaptı. 2009 yılında Korolar Çarpışıyor isimli programda Çanakkale Korosu'nu yönetti. Müzik çalışmalarının yanı sıra oyunculuk denemeleri de yaptı Ferda Anıl. 1995'te Bay E, 2010'da Kollama isimli yapımlarda rol aldı. Aşk hayatının ise çok hareketli olduğu düşünülüyordu. Ancak sanılanın aksine o bir aşk adamıydı ve her zaman sevgiden yanaydı. Şebnem Dönmez'le yaşadığı aşk gazete sayfalarına şu şekilde aktarılmıştı. Uzun süredir ortalarda görünmeyen Dönmez'in büyük bir aşk yaşadığı söyleniyor. Üstelik bu aşkın diğer kahramanı çok tanınan bir isim olan Ferda Anıl Yarkın. Yakın çevrelerine birbirlerini çok sevdiklerini ve evlenmeyi düşündüklerini söyleyen mutlu çift aşklarını şimdilik gizli tutuyor. 2 aydır Şebnem'le birlikte olan Yarkın aşkını şarkılara döktü. Yakında birlikte klip çevireceklerini açıklayan sanatçı aşklarını ölümsüzleştireceğini belirtti. Yarkın'la ilişkisi konusunda suskun kalmayı tercih eden Dönmez, sevdiğini ve sevildiğini söylemekle yetindi. Şebnem Dönmez'le olan aşkı büyük bir ses getirse de bu aşk yürümedi. Hatta o kadar ki Ferda Anıl Yarkın'ın bu ilişkiden sonra aşk hayatının düzen tutmadığı konuşulmaya başlandı. Günaydın'a verdiği röportajda aşk hayatıyla ilgili şu açıklamaları yapmıştı ünlü isim. Birlikte yakaladık dedikleri bizde hep gerçekti. Kimseyle rol yapmadık. Ama işin raconunda bu varsa bırakın yapsınlar. Kimseye bir şey demiyoruz. Demokrasi değil mi? Herkes istediğini yapar. Ben hiç ortalıkta görünmem. Ama herkesle birlikte oluyormuşum gibi hakkımda yoğun bir aşk trafiği var. Şebnem'den sonra da uzun süreli ilişkilerim oldu. Hepsi tanınan insanlar değil. Ama ünlüler dünyasından da birçok kişiyle ilişki yaşadım. İlişki yaşadığım kişileri şudur budur diye anlatmam. Gizli yaşanmıştır hepsi. Hiçbir şarkımı kimse için yazmadım. Ama birlikte olduğum kişiler bana da şarkı yazar mı diye beklenti içine girmiş olabilir. Şebnem'le olan güzel bir ilişkiydi. Hiçbirine kötü demem ama o kadardı. Ben güzel aşk yaşarım. İnanmazsın ama kaçıncı ilişkin olursa olsun ayrıldıktan sonra ne olacak diye düşünürsün. Ama öyle olmuyor. Sonra tekrardan başka biriyle birlikte oluyorsun ve aynı güçlü duyguları ona hissediyorsun. Önemli olan birileriyle çıkıp fotoğraf vermek değildir. Evlenen insanlar 50 sene mi evli kalıyor? Uzun süreli ilişkilerimi evlilik olarak değerlendirecek olursak 9-10 defa evlenip ayrılmışımdır. Bunların yanı sıra Ferda Anıl'ın Yeşim Salkım'la da yaşanmışlıkları vardı. Yeşim Salkım, Eda Metin Özülkü ve Ferda Anıl Yarkın bu süre içinde Çılgınlar Kulübü adını verdikleri ilginç bir projenin içindeydi. Bu dörtlünün dostluğu konservatuvar yıllarına dayanıyordu ve yıllar sonra Yeşim Salkım bir aşk itirafında bulundu. Hem de bu pişmanlık direkt Ferda Anıl Yarkın'la alakalıydı. Yeşim Salkım, Ferda Anıl'la konservatuvar yıllarında flört ettiklerini söylemiş ve şunları eklemişti. Keşke bu adamla evlenseydim. Eda Metin Özülkü gibi biz de 30 seneyi deviren muhteşem bir evlilik yaşayabilirdik. Ama sonradan dost olduk.
Aşığım, seviyorum.
Ferda Anıl ise kuralları olan bir adamdı ve verdiği bir röportajında bu konuyla ilgili şunları söylemişti. Genelde özel davetlerde sahneye çıkıp 2-3 tane şarkı söylüyorum. Ne kendimi yıpratıyorum ne sarhoş eğlendiriyorum. Çok şık oluyor. Sabah 04.30'a kadar asla şarkı söylemem. Akşam 9-12 arası müşteriler ayıkken ben eğlendiririm. Sarhoşken sabaha kadar diğerleri eğlendirsin. Ayrıca inançlı bir insan olan Ferda Anıl, dini inançlarıyla ilgili de konuşarak şunları söyledi. Din kişiye ait bir durumdur. Televizyonda hocalar bir şey anlattığı zaman kendime her zaman pay çıkarırım. Bir hoca hep cuma namazlarını kılıyorsunuz, diğer namazlarınızı da kılın demişti. Bunun üzerine doğru söylüyor adam dedim. Ezan okunduğu zaman bacak bacak üstüne atmayalım diyoruz. Ama bu yetmez diye düşündüm. Gidip abdest alıp bir namaz kılalım dedim. İlk namazımı Mescid-i Aksa'da kıldım.
Sonuna kadar geldim aşkın, kavuşamadım.
Ferda Anıl Yarkın ne kadar eskisi kadar ortalarda görünmese de sözleri ve besteleriyle her zaman sanatın ve müziğin içinde. 90'lı yıllara damga vurduğu gibi 2020'li yıllarda da ses getirecek gibi görünüyor. Bu özel isme başarı dolu upuzun yıllar diliyoruz. Sonuna kadar şarkısıyla akıllardan silinmeyen, yaşadığı aşkları hissederek gerçekten yaşayan, sahtelikten uzak, kalite kokan bir hayat süren, besteleriyle unutulmazlar arasına giren bir Ferda Anıl Yarkın geçiyor bu hayattan.